Hocam hoş geldiniz. Hocam bir adım öne alalım.
Vallahi geldik. Hem doğum gününü kutladık, hem geçmiş olsun ziyaretimizi yaptık. Gayet iyi. Ameliyatı da çok başarılı geçmiş ki o konudaki bilgiyi size şimdi doktorumuz Doktor Yener Bey verecek. Eşiyle kendisiyle oturduk. Fulya ile beraber geldik zaten. Ee, olabilecek en iyi şekilde şu anda. Ee, Muslera tabii bizim için sadece bir kaleci olmaktan çok öte önemli şeyler ifade ediyor bizim adımıza, Galatasaray adına. Ee, tabii ki eksikliğini hissedeceğiz. Ama inşallah aramıza en kısa zamanda dönecek. Ee, böyle durumlarda artık olduktan sonra Allah beterinden saklasın demek gerekiyor. İnşallah bir an evvel ayağa kalkar, ailesine de kavuşur. Ailesinden kastım Galatasaray'da tabii. Hem ailesi hem Galatasaray'a çok büyük geçmiş olsun. Muslera e, iki bin on birde aldığımızdan bu yana Türkiye'de her türlü e, hareketiyle sevilen bir e, figür. Galatasaraylılar için de çok önemli, diğer takımlar için de çok önemli. Hem e, sporculuğuyla hem de futboluyla herkesin sevgisini kazanmış. Ama e, bu konulardaki ülkemizin hassasiyetini de ben başka hiçbir ülkede görmüyorum. Burada ben kendim yattığım zaman da aynısı olmuştu. Herkesin aynı anda kanat germesi, herkesin aynı anda o güzel dileklerde bulunması hakikaten hiçbir ülkede bulunacak bir şey değil. Onun için de Muslera da bunu hak eden bir sporcu, bir futbolcu. Böyle bir futbolcuyu da e, bünyemizde barındırdığımız için çok mutluyuz.
Herhangi bir sıkıntımız olmadı. Bir komplikasyon olmadan son derece güzel bir ameliyat oldu. Ee, kötü bir sakatlık tabii, şanssız bir sakatlık, kırık. Ee, aynı sahada daha önceden maalesef benzer bir tecrübemiz vardı biliyorsunuz Emre ile. Ee, benzer bir sakatlık, hemen hemen aynı sakatlık. Ama gayet güzel geçti. Buradan özellikle Liv Hospital'a, e, ortopedi kliniğinin değerli hekimlerine, e, hocalarımıza hepsine çok teşekkür ediyoruz. Çünkü çok güzel bir ekip çalışmasıyla çok güzel bir ameliyat oldu. Şu anda dinleniyor. İyi durumda. Herhangi bir sıkıntısı yok. E, bugün buradayız. Yarın herhalde e, veya öbürsü gün e, çıkabileceğiz hastaneden. Söyleyecekler bunlar, yani büyük şanssızlık.
Hocam kilit soru, ne kadar zamanda döner? Bir öngörünüz var mı?
E, şimdi en çok bunun sorulacağını biliyorum. Şimdi bu tip durumlarda genelde hemen bu aşamada bu süreyi vermek istemiyoruz. Çünkü önce kırığın kaynaması, sonra da oyuncunun oynayabilir düzeye gelmesi gerekiyor. Ama Emre örneğinde gördünüz, hani o zaman da çok speküle edilmişti. altı ay gibi bir sürede döndü. İnşallah burada da beklentimiz bu süreler. Ama herhangi bir süre vermek doğru değil. Sonuçta kaleci Muslera, onun e, belli bir takım melakeleri geri kazanması lazım.
Ama biz en kısa sürede, yani e, beklediğimizden daha kısa sürede döneceğine de eminim yani Muslera'nın.
Yaş faktörü etki eder mi Yener Bey?
Valla e, Muslera'nın fizyolojik yaşı e, yirmilerde bence. Yani otuz dört yaşında zannetmiyorum. Yani Muslera çok güçlü bir sporcu. Çok e, iyi çalışan bir sporcu. E, yaş faktörünün onun için bir dezavantaj olduğunu düşünmüyorum. Artı otuz dört yaşında artık günümüz futbolunda kaleciler için bir yaş olduğunu düşünmüyorum. Dürüstçe söylemek gerekirse. En kısa sürede dönecek. Yani e, Allah izin verirse önümüzdeki süreçte fizik tedavisiyle bu işlere başlayacağız. Bugün kalkacak, yürüyecek. Ee, bir sıkıntımız yok çok şükür. İyi geçti her şeyimiz yani. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam inelim oradan. Yener hocam inelim, biraz daha gelebilir miyiz bize doğru?